Üretim kaynaklarını, tüketim kaynaklarını, yeraltı kaynaklarını, yerüstü kaynaklarını, robotları, makinaları, teknik aletleri insana hizmet etsin diye yaratmıştır. Evvela insan, sonra teknoloji. Şimdi ise tam aksine, tekniği buldum diyor, ben robotu getirdim, beni insan alakadar etmez, kaldır at. Nerede görülmüş böyle şey? İşte bunun sebebi nedir? Temelde insanı anlama, insanı kavrama hususundan kaynaklanıyor. İnsanı Allah'ın kitabında anlatıldığı gibi kavrayamazsanız, insanı insanın özellikleri içinde, insanın fıtratı içinde, insanın hılkati içinde kavrayamazsanız, neticede hiçbir meseleyi çözümleyemezsiniz. İnsana zarar veren kaynakları, insanı tehlikelere sürükleyen kaynakları anlayamazsanız yine insanı koruyamazsınız. Nitekim görüyorsunuz, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri fevkalade dünya çapında bir insan yetiştiremedik. Hala Mevlana ile iftihar ediyoruz. Mevlana'nın milyonda biri kadar bir insan yetiştirmiş değil Cumhuriyet. Hala yedi yüz elli senelik Yunus Emre ile varlığımızı ortaya koyabiliyoruz. Yunus Emre'nin milyonda biri kadar bir şair, bir insan yetiştirebilmiş değiliz. Dünya çapında şöyle kalsın, Orta Doğu dediğimiz şu komşularımız arasında küçük bir coğrafya sahasında dahi ün yapmış, insanlığa, beşeriyete yeni buluşlar, yeni imkanlar, yeni kaynaklar temin etmiş bir tek ilim adamı yetiştirememişiz. Açın bakın, Nobel Edebiyat Ödülü, Nobel Fizik Ödülü, Nobel Kimya Ödülü almış veya almaya namzet gösterilmiş bir tek ilim adamı yetişmemiş Türkiye'de. Cumhuriyet dönemini söylüyorum. Tek bir ehemmiyetli mühendis bulamazsınız. Tek bir ehemmiyetli kimyager bulamazsınız. Yetişmemiş. Yetişmiyor. Yönetim içerisinde, huzur içinde, güvenlik içinde tek bir toplum bulamazsınız. Devamlı kanunlar değişiyor. Devamlı maddeler değişiyor. Vergi kanunları değişiyor. İdare kanunları değişiyor. Trafik kanunları değişiyor. Üç gün evvelki yola giriyorsunuz, kapanmış, açılmış, kapanmış. Sokaklarımız bakıyorsunuz, telefon hattı geçmiş, kazılmış. O örtülmüş, su hattı gelmiş, kazılmış, örtülmüş, açılmış, kapanmış, açılmış, kapanmış. Yani memleket hiçbir zemine oturmamış. Ne kanunlar, ne idare kanunları, ne eğitim kanunları, ne ahlak kanunları, ne imar kanunu, hiçbir şey oturmamış.
Hiçbir şey yerine yerleştirilmemiş. E böyle bir zeminde, böyle bir ülkede adam yetiştirebilir misiniz? Mümkün değil, yetişmiyor. Hala dün akşam bile Milli Eğitim Bakanı çıkmış, eğitim kanunlarını değiş, devamlı eğitim değiştiren, hala bir zemine oturmamışlar. İlk öğretim sekiz sene mi olsun, beş sene mi olsun? Şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Amerikan sistemine mi dönelim, Fransız eğitim modeline mi dönelim? Dünyanın en zavallı idaresi haline getirmişler bizi. Hala yerine, zeminine oturmamış eğitim sistemi. İnsanlarımızı neye göre yetiştirelim? Amerikan modeline göre mi? İngiliz modeline mi göre mi? Fransız modeline göre mi yetiştirelim diye hala Türkiye Cumhuriyeti karar verememiş. Ya bırakın şunları veya bunları, Allah'ın kitabına, Hazreti Muhammed Mustafa'nın terbiyesine yetiştirelim. Yok, o zaman irtica olur, laikliğe aykırı olur diyor. Ben de arıyorum, kimse yok diye. Bak, kağıt burada. Ben söyleyeyim. Yetiştiremiyor efendim. <clears throat> İnsan meselesi halledilmedikçe, işçi meselesi, evvela işçi konusunu insan olarak sen bir robot, robotu alır da işçiyi atarsan orada adalet sağlayamazsın ki. Robot getirirken insanı sokağa atmanın hiçbir kitapta yeri yoktur. O fabrikada bir iş kalmadıysa başka fabrika bulacaksın. İş mi? Devlet vatandaşa iş bulmaya mecburdur. İslami açıdan söylüyorum yani. İslam devleti işçisini ve insanını Allah şahittir ki sokağa atamaz. Devlet insanına iş bulmaya mecburdur. En büyük vazifesi budur. Lakin anlayış farkına, kavrayış farkına bakın ki temel. Şimdi öyle bir çarpık eğitim içerisinde devam ediyoruz ki televizyona bakıyorsunuz, sürekli reklamlar var. Reklamlar, rengarenk reklamlar sergileniyor. Bazı gıda maddelerinin reklamı yapılıyor. Çikolatadan tutun, ithal peynirine kadar salam, sosis, sucuk ne varsa reklamını yapıyorlar. Ve üstelik de o harikulade reklam metotlarıyla tencerede, tavada böyle kızarmış, pişmiş, yağlı, iştah çekici, arzu çekici, insanın ağzını, burnunu sulandırıcı reklam sportları. Çoluk çocuk bunu seyrediyor. İşçinin çocukları bunu seyrediyor. İşçinin çocuğu kör değil ya, o da bakacak buna.
Bilmem trilyonerin çocuğu da bakıyor, milyarderin çocuğu da bakıyor, avucunda bir kuruş parası olmayan insan da bakıyor, işçi de bakıyor. İşçinin çocuğu da bu reklamları seyrediyor. Memurların çocukları da, emeklilerin çocukları seyrediyor. E bunlar da insan. Onlar da o çikolatadan yemek isteyecek tabii, gösteriyorsun ya, reklam ediyorsun. Onlar da o salamdan, sosisten, sucuktan isteyecekler, o gıda maddelerinden, o meyvelerden, sebzeler isteyecekler, o kavurmalardan, etlerden, et mamullerinden isteyecekler. E, düşündük arkadaşlarla, geçenlerde bir araştırma yaptık. Televizyonda reklamı yapılan gıda maddeleri, yerli veya ithal malları neyse, bu gıda maddelerinden asgari, yani en az, en aşağı ölçüde, en az ölçüde satın alıp yiyebilmek için ayda, bir ay zarfında devletin reklamını yaptığı gıda maddelerini en az miktarda, en az ölçüde alıp da yemek istese bir adam, bir işçi, bir işçinin çocuğu yemek istese, üç çocuklu bir aile bundan faydalanmak istese, acaba ayda ne kadar ona para lazım diye araştırdık. üç milyon altı yüz bin lira para maaş alması lazım. En az faydalanabilmek için bu reklam gıda maddelerinden. E alıyor yedi yüz bin lira, bir milyon lira para alan adam, reklam edilen bu gıda maddelerinden alıp faydalanmak şöyle kalsın, alamayacak. Alamayınca zihninde kalacak, kafasında kalacak, dimağında kalacak, aklında kalacak. Çoluk çocuğunun ızdırabı içinde akşam geldiği zaman o reklamı yapılan şeylerden getirmesini isteyecek, almasını isteyecek, alamamıştır, getirememiştir. Karısıyla kavga, çocuklarıyla kavga, yavrularıyla kavga. O toplum bir taraftan da böyle. Ya bunların reklamını yapma, yahut da herkesin bu gıda maddelerinden alabilecek ekonomik güce kavuştur, ondan sonra reklamını yap. Felaket. Her şeyimiz ters. Şimdi trafik kazaları var, görüyorsunuz. Geçen yine çıkmışlar, trafik şurası meydana getirmişler. Bir bakıyorlar, siz de dinlemişsinizdir. Trafik kazalarının yüzde doksanı insan unsurundan kaynaklanıyor diyor. İnsan. Yani insandan dolayı kaza oluyor. Arabadaki teknik bir arızadan değil, yolların darlığından değil, asfaltın şusundan busundan değil, insan unsurundan kaynaklanıyor diyor. Hepsi de doğru, çok doğru diyor. Türkiye'de insan yetiştiremediniz ki arabaları rahat sürdüresiniz bu adamlara. Cihan savaşına eşit insan ölüyor trafikten.
İnsanı yetiştiremezseniz arabayı ona teslim edemezsiniz. İnsan unsurunu halletmeden trafik unsurunu halledemezsiniz. İnsan unsurunu hakkıyla ele almadan işçi hakkını eda edemezsiniz. İnsanı hakkıyla elde etmeden idareyi oturtamazsınız, zemine yerleştiremezsiniz. Kanunlarla insanlar devamlı çatışma halindedir. Devamlı çatışma. Bir türlü bir araya gelmez. İnsanı da hakkıyla tarif edebilmenin, insanı hakkıyla ele alabilmenin yegane çaresi ve çözümü Allah'ın kitabı Kur'an, Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa ve onun sünneti ve onun numunesidir. Aleyhisselatü vesselam. Başka çare yok ya. İşte koskoca Rusya, Komünist Rusya, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği diye yetmiş senedir Karl Marx dediğimiz Alman asıllı bir Yahudinin ortaya koyduğu insan tipini, proletarya